Um, ilk sorumuz Banu Çam Official'dan geliyor. Ee, demiş ki, merhaba, şu an gündemde bir dizi var. Musa'nın Ahit'i. Soru şu, Ahit nedir? Ve Kabala'ya göre Musa'nın tableti kırması nedir?
Arkadaşlar bunlar makale içerisinde çalışmamız gereken şeyler. Çünkü bunlar böyle bir soru cevaplı olacak şeyler değil. Musa içimizdeki bir izlenim. Dolayısıyla yaşadığı her şey maneviyatla yaşadığı basamaklar ve seviyelerden bahsediyor. O yüzden bu işi Hollywood'a göre, Netflix dizilerine göre yapacak olursanız bir yere varamazsınız. Fantazi alemine gidersiniz o kadar. Bizler de maneviyat çalışırken fantazi yapmıyoruz. O yüzden bu tür şeyleri makalelerin içerisinden çalışabiliriz. Çünkü bununla ilgili Musa'nın beş kitabı var.
Okay.
Evet.